Tarihte bugüne hoş geldiniz. Ben Mehtap Kayıkçı. Bugün dört Ağustos. Bakalım geçmişte bugün neler olmuş. bin altı yüz seksen üç. Dom Perignon ilk şampanyayı üretti. bin yedi yüz doksan bir. Osmanlı-Avusturya devletleri arasında Ziştovi Antlaşması imzalandı. bin dokuz yüz yirmi üç. Rauf Orbay Başbakanlıktan ayrıldı. bin dokuz yüz yirmi dört. Lozan Antlaşması yürürlüğe girdi. bin dokuz yüz kırk. Taksim Gazinosu açıldı. İstanbul Belediyesi'nin açtığı gazinonun amacı halka ucuz eğlence sağlamaktı. bin dokuz yüz kırk dört. Anna Frank Naziler tarafından yakalandı. bin dokuz yüz kırk beşte toplama kampında öldü. Saklanırken tuttuğu notlar sonradan klasik haline geldi. bin dokuz yüz elli. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası A Ş kuruldu. bin dokuz yüz elli sekiz. Uluslararası Para Fonu'nun baskısıyla yüksek devalüasyona gidildi. Dolar iki lira seksen kuruştan dokuz liraya çıktı. bin dokuz yüz elli dokuz. İstanbul'da yumurta büyüklüğünde dolu yağdı. Yaralanmalar ve maddi hasar meydana geldi. iki bin beş. Senarist Safa Önal, filme geçilmiş üç yüz doksan beş senaryosuyla Guinness Rekorlar kitabına girdi. Tarihte bugünden bugünlük bu kadar. Yarın tekrar geçmişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.